Piş. Piş. Ya çok üşüyorum ya. Kar yağıyor. Üşüyorum. Gidip de çöplerden kıyafet bulayım ya. Çok da yılbaşı geldi hiç. Noel Baba bile hediye vermeye gelmiyor bana ya. Öf, nerede bu çöplük? Hmm. Buradan atlasam acaba bacağım acır mı? Ah! Çöpü bulalım. Hmm. Öf ya. Öf. Çöplük de yok. Kaldım burada. Uf. Ayaklarım da üşüyor ya. Kar yağıyor. Çok üşüyorum. Öf, keşke. Ah, orada bir çöp var. Çabuk koş koş koş. Keşke diğer çocuklar gibi benim de evim olsaydı. Karıştır karıştır karıştır. Oo, alalım alalım. Oh, bir şey buldum sanırım. Dur. O kirli, kirli kıyafet bulmuşum. Neyse bu da iyi. Oradan bir şey mi geçti? Oh, gidelim. Nay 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 nay. Oh, üşümüyorum böyle. Keşke ayakkabı da bulabilsem. Dur bir dakika, yemek bulabilir miyim acaba? Neyse boş ver. Çıkalım. Üf, herkesin kıyafetleri var, yemeği var, evi var, benim de yok. Ben ancak çöpten bulduğum şeylerle düzeltiyorum evimi. Yapmaya çalışıyorum. Aa, orada bir tane ev var. Girsem mi o eve? Noel Baba'nın evine benziyor. Aa, bu ev dışında kutular var. Acaba girsem mi? Dur önce evime gideyim. Tabii çöplük olan evime. Of. Korkunç korkunç sesler de geliyor. Korkuyorum. Neyse yatayım da yarın giderim. Ya, piş, ya, piş, ya, piş. Aa, sabah oldu. Ben o eve gidecektim. Gidelim bari bakalım, çok merak ediyorum. Acaba güzel bir ev mi? Belki yemek de vardır, bana bırakmışlardır. Oh, yürüyelim. Hmm, gidelim.
Aa, oh. Şurada sanki bir insan vardı ya. Neyse gireyim. O evde açık. Bunlar da ne? Belki bu da Noel Baba'yı bekliyordur. Şekerlemeler var. Canım da çok şeker çekiyordu. Yiyeyim bari. Kafam kadar la. Aa, alamıyorum. Herhalde süs. Aa, dur çıkıyorum. Yedim. Aa, bu da ne? Yaklaşmayayım buna. Oh. Yukarı kata gidelim. Dur bir dakika. Yoksa bu Noel Baba'nın evi mi? Baksanıza şuna. Bence Noel Baba'nın evi. Neyse yemek var mı diye bakalım hemen. Mutfakta belki vardır. Nerede yemekler yok? Yemek yok. Neden yok yemek ya? Aa, dur bir şeye dönüşüyor. Dönüşmüyor. Aa, bir kıpırdama gördüm. Aa, burada bir dondurma var. Aa, çok güzel ya, yiyeceğim şu renkliden. Nım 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 nım. Bundan da. Ye çabuk bundan da. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Nam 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 nam. Nam nam. Aa, çok güzel. Yem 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 nam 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 nam. Nam nam nam. Oh, uyuyayım bari. Aa, şurada yatakta zıplayayım. Yatakta zıplayayım, yatakta zıplayayım. Yeah. Yes. Piş, piş.
Ha ha ha. Sonuncu hediyemi de ı, aldım. Hemen evime gideyim de.
Aa, ses mi geldi ya? Herhalde Noel Baba geldi. Dur bir bakayım gizlice. Aa, yanlışlıkla burada uyumuşum. Bakayım şöyle. <gasps> Noel Baba var. Aa, inanamıyorum. Saklan, saklan, çabuk saklan.
Oy ha ha ha. Yukarıya gidip de oradaki hediyelerin içini de doldurayım.
Saklan, saklan. Oh, saklandım. Oha, Noel Baba var.
Bakalım. Şunun hediyelerin içini doldurmuş muyum? Bunu doldurmuşum. Kırmızı olan ve sarı olan kalmış. Ah, şunu da.
Oh, görmüyor beni. Ay, çok korkuyorum.
Hop doldurdum. Şimdi sarı olanı doldurayım.
Oh. Kaç kaç. Aa!
O ses de nerede?
Aa, kaç kaç. Kaç kaç.
Ses. Oo, orada bir, bir tane küçük çocuk mu vardı acaba? Hemen ona hediye götüreyim. He? Hediye, kırmızı hediye götüreyim ona.
İneyim aşağıda. Oy. Aha, acaba oranın yeri neresiydi, unuttum ya. Oy. Gideyim.
Aa, o da kim? Noel Baba mı? Aa, yatayım da beni uyuyor sansın. Piş, piş.
Oh!
Aa, geliyor.
İşte orada bir küçük kız var. Onu hemen hediye götüreyim. Ha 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 ha. Merhaba küçük kız.
Aa, merhaba.
Ben sana hediye getirdim. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim. Bakayım.
Al.
Ha.
Koydum.
Aa, çok merak ettim hediyeyi. Açayım bari. Çıkı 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 çıkı. Oh, bu da çok zor açılıyor. Aa! İnanamıyorum, bana tablet almış Noel Baba. İnanamıyorum. Ye. Aa, burada da bir tane bırakmış. Hemen onu da açayım. Çıkı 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 çıkı. Oha! Bu geldi. İnanamıyorum. Şunlara bak. Çok güzel. Ah, Noel Baba'ya bir teşekkür etmem lazım. Ah. Beş yıl sonra. Ay, büyüdüm de sonunda. Sonunda Noel Baba'ya teşekkür edebilirim. Ay, evimi de kilitlemişim. Oh. Zaten Noel Baba'nın evinin önüne aldım. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Aa, kapı çaldı.
Ding dong, ding dong, ding dong, din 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 don, din don, din don, din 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 dong, din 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 dong.
Geliyorum. Geliyorum.
Merhaba Noel Baba.
Merhaba.
Sana teşekkür etmeye geldim.
Gel kızım gel, içeriye gel. Üşüme soğukta. Zaten
Ne üşümesi, zaten zengin oldum. İçime kalın kalın şeyler giyiyorum bak. Senin sayende küçükken sen bana para hediyesi vermiştin değil mi?
evet. Gel bakalım sana lollipop verin buradan. Gel buradan al. Yeni yeni lollipop yaptım.
Yok yok sağ ol, ben yemeyeceğim.
Tamam.
Bu sefer benim de sana bir hediyem var Noel Baba. Hemen bekle, üst kata koyup geliyorum. Noel Baba. Ah, şuraya bir tane açalım. Neden koysam şundan koyayım.
Olmuyor. Hı, oluyor. Koyduk. Değiştirelim. Şöyle. Mükemmel oldu. Çok güzel oldu. Ah! Şimdi şurada para şeyi koyalım duvara. Ah! Noel Baba buraya uğraşamaz. Evet. Bye bye. Oh. Bitti, neyse gideyim artık. Noel Baba, Noel Baba ben gidiyorum. Görüşürüz. Yukarıdaki hediyelere bakarsın.
Sana bir şey vereceğim. Al bakalım.
Teşekkürler, ben alırım. Görüşürüz, hediyelerine bakarsın. Bay bay.
Bye bye.
Oh, gideyim hemen. Akşam da oldu.
Hadi bye
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
bye. Videomuz bu kadardı.
Yanımda Aslıhan vardı.
Benim de ablam var. Medine.
Tabii o Noel Baba'yı oynattı. İkimiz çektik tabii, çok şeyimiz olmadığı için. Ama devamını da bekliyorsanız lütfen kanala abone olun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına em, on beş like gelirse devamı gelecek.
Arkadaşlar izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Boşuna,
Abone olmuyorsunuz.
boşuna mı çekiyoruz videoları?
Yani ben siz uzun zamandır video çekmiyorum. Sizin gönlünüzü almak için çektim şimdi. Shorts bile çektim yani.
Evet.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olun demediğim gibi yılbaşında on yedi bin olmak istiyorum.
Like at.
Hedefimiz yılbaşı. Yılbaşına kadar hedefimiz on yedi bin, tamam mıdır? Lütfen yak- çevrenizdeki yakın arkadaşlarınıza da bu kanalı önerin. Bay bay.
Bye.
Um, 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 dum, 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 dum. Bye bye arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz. Aa, kar yağıyor. Bay bay.
Bye bye.